Evet arkadaşlar. 5. ünitemizi bitirmiştik. Birkaç tane soru çözelim, ardından 6. ünitemize başlayalım. Şimdi ilk sorumuz. Yandaki şekilde K ışınının izlediği yol verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A açısının B açısından büyük olduğunu vermiş bir de parantez içerisinde. Şimdi şekli incelediğimizde arkadaşlarım K ışını birinci ortamdan ikinci ortama geçiyor mu? Evet geçiyor. Peki K ışını kırılıyor mu? Doğrultusunu değiştiriyor mu? Evet. Peki nasıl kırılıyor? Şu normalde şu şekilde gitmesi gerekiyordu hiç kırılmasaydı ama normale yaklaşarak mı kırılmış? Evet. Peki ne zaman normale yaklaşırdı? Az yoğundan çok yoğuna geçtiği zaman. O zaman ikinci ortamın yoğunluğu birinci ortamın yoğunluğundan büyük müdür? Evet büyüktür. Peki soruda neyi soruyor? Hangisi yanlıştır diye soruyor. K ışını ikinci ortama geçerken doğrultu değiştirmemiştir. Hayır, doğrultu değiştirmiş, normale yaklaşarak kırılmış. Bu yanlış. Yanlışı bulduk. Diğerlerine de bakalım. Bursa 2 numaralı ortamın yoğunluğu 1 numaralı ortamın yoğunluğundan büyüktür. Evet. Şimdi azdan çoğa geçtiğinde normale yaklaşarak kırılırdı. Az yoğun ortam çok yoğun ortam. Demek ki 2'nin yoğunluğu 1'in yoğunluğundan büyüktür. O zaman Bursa doğru. A açısı gelme açısıdır. Evet, gelen ışının normalle yaptığı açıya gelme açısı diyorduk. O zaman A açısı gelme açısıdır. Doğru. 1 numaralı ortam ile 2 numaralı ortamın yoğunlukları farklıdır. Evet, 1 numaralı ortam az yoğun, 2 numaralı ortam ise çok yoğundur. Yoğunlukları farklıdır. O yüzden ne diyeceğiz arkadaşlarım? Cevap A olacak. Evet, ikinci sorumuz. Uzunluğu 10 santim olan bir kalem. KLM aynalarında oluşan düz görüntüsünün boyları aşağıdaki grafikte çizilerek gösterilmiştir. Grafiğe göre hangisi doğrudur? Şimdi kalemin boyu ne kadar? 10 santim. Ve farklı aynalar önüne konulmuş KLM boyu verilmiş, görüntüsünün boyu verilmiş. Şimdi K aynasına bakarsam K aynasında görüntüsünün boyu 10. Gerçek boyu da 10'du. K aynası nedir o zaman? Düz aynadır. Çünkü cismin boyu görüntünün boyuna eşitti düz aynada. O zaman K düz aynadır. Bir doğru. Şimdi 2'ye L'ye bakıyorum. L'de görüntüsünün boyu 5. M'de de görüntüsünün boyu 15. Peki görüntüsünü büyüten kimdi? Hangi aynaydı? Çukur aynaydı. Görüntü çeşitliliği fazlaydı. Tümsek aynada neydi? Görüntü her zaman düz ve küçüktü. Bunu unutmayacaktık. M büyükse, cismin boyundan daha büyükse, 10 santimden büyük, 15 santim, o zaman M çukur aynadır. L küçükse her zaman düz ve küçük gösteren hangisiydi? Tümsek aynaydı. O zaman L tümsek ayna, M çukur ayna diyeceğiz. M tümsek aynadır. Hayır, M çukur aynadır. 2 yanlış. L bir arabanın yan aynası olabilir. L nedir? Tümsek aynadır. Yan aynası olabilir mi? Evet olabilir. O yüzden cevabımız ne olacak? 1 ve 3 olacak. Soruya bir bakın. Geçelim.
Evet. Şimdi şekil 1 ve şekil 2'de iki tane küresel aynamız var. Birisi dış kısmı sırlıysa iç kısmı yansıtıcıysa çukur ayna. İkincisi dış kısmı yansıtıcı iç kısmı sırlıysa tümsek ayna. Şimdi çukur aynada neydi? Asal eksene paralel gelen ışınlar bir noktada toplanırdı. Toplandığı noktaya da biz ne demiştik? Odak noktası. Asal eksene paralel gelen ışınlar tümsek aynada uzantısı odaktan geçecek şekilde yansırdı. Bak geldi, yansıdı. Uzantısı odaktan geçecek şekilde. Biz ne demiştik? Çukur ayna ışınları bir noktada toplarken tümsek ayna ışığı ne yapar? Dağıtarak yansıtırdı. Bakalım şimdi. Eslem birbirine paralel olarak ışık demetini şekil 1'de çukur, şekil 2'de tümsek ayna üzerine gönderdiğinde yansıyan ışınlar çukur aynada kesiştiğini, tümsek aynada ise kesişmediğini gözlüyor. Buna göre Eslem gözlemiyle aşağıdakilerden hangisine ulaşamaz? A. Çukur aynanın odağı aynanın önündedir. Şimdi çukur aynanın odağı aynanın önünde midir? Şu ayna, evet, aynanın önündedir. Tümsek aynanın odak noktası aynanın arkasındadır. Evet. Işık ışınları çukur ve tümsek aynada düzgün yansır. Çukur yüzeylerde yansıyan ışınlar toplanır, tümsek yüzeylerde yansıyan ışınlar dağılır. Bak şimdi. Çukur aynanın odağı aynanın önündedir. Yansıtıcı yüzeyi burası değil mi, iç tarafı? Şimdi yansıtıcı yüzeyin tarafında değil midir odak noktası? O zaman çukur aynanın odağı aynanın önündedir. Evet, aynanın önünde. Tümsek aynanın odak noktası. Tümsek aynanın yansıtıcı yüzeyi burası. Normalde burada olması lazım ama odak noktası arka tarafta. Değil mi? O zaman odak noktası aynanın arkasındadır. Bursa da doğru. Işık ışınları çukur ve tümsek aynada düzgün yansır. Hayır. Şimdi burada ne yaptı? Toplandı. Burada dağınık yansıdı, değil mi? Şimdi düzgün yansıyan hangisiydi? Düz aynaydı. Tümsek aynalarda, tümsek ve çukur aynalarda yani küresel aynalarda düzgün yansıma yok. Cevap Ceyhan. Çukur yüzeylerde yansıyan ışınlar toplanır. Evet. Tümsek yüzeylerde yansıyan ışınlar dağılır. Evet. Denizli'de doğru cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. Evet. Bir diğer soru. Yukarıda X, Y, Z aynalarının kullanım alanlarına örnekler verilmiştir. Bu aynaların çeşitleri hangisi olabilir diyor. Şimdi X aynası dişçi aynası olarak kullanılır. Dişçi aynalarında dişi ne yapardı? Daha büyük göstermesi için kullanılırdı. Ben görüntüyü büyütsün diye kullandığım ayna hangisiydi genel olarak günlük hayatta? Çukur aynaydı. O zaman X aynası ne olacak? Çukur ayna olacak. Y aynası market ve otoparklarda güvenlik aynası olarak kullanılır. Şimdi market ve otoparklarda güvenlik aynası olarak hatta köşelere konulur. Büyük bir aynadır. O alanı daha detaylı ama cisimleri daha küçük gösterirdi. Hangisiydi bu ayna? Tümsek aynaydı. Z aynası projeksiyon cihazı ve periskopların yapısında bulunur. Periskopların yapısında, projeksiyonların yapısında ne bulunurdu? Düz ayna bulunurdu. O zaman X aynası çukur, Y aynası tümsek, Z aynası da ne olacak? Düz ayna olacak diyeceğiz. Evet, bakalım geçelim.
Evet, şimdi 5. ünitemiz tamamen bitti. Geldik 6. ünitemiz canlılarda üreme, büyüme ve gelişme. Şimdi ilk bölümümüz insanlarda üreme, büyüme, gelişme. İlk önce bir üreme kavramıyla başlayalım. Üreme nedir? Üreme, canlıların nesillerini devam ettirebilmek için gerçekleştirdiği olaya ne diyoruz? Üreme diyoruz. Canlıların nesillerinin devamı için gerekli olan bir olaydır. Peki üreme canlıların yaşaması için gerekli midir? Hayır. Gerekli değil. Peki ne için gerekli? Canlının neslinin devamı için gerekli. Eğer bir canlı üreyemiyorsa nesli devam edebilir mi? Hayır, edemez. Ama yaşamaya devam eder mi? Evet, eder. Yaşaması için gerekli değil ama neslinin devamı için gereklidir diyeceğiz. Şimdi biz üremeyi arkadaşlarım mitoz bölünme ve mayoz bölünmeyi işlerken bir kısmını işlemiştik hatırlarsanız. Şimdi üreme nedir? Canlının nesillerini devam ettirebilmek için gerçekleştirdiği olaydır. Üremenin olabilmesi için ne olması lazım? Üreme hücrelerinin olması lazım. Şimdi bizim üreme hücrelerimiz vardı. Eğer hayvan hücresi ise erkeklerde sperm, dişilerde yumurta, bitki hücresi ise polen, mantar hücresi ise üreme hücresi neydi? Spordu. Şimdi biz üreme olayını ikinci ünitede hatırlarsanız ikiye ayırmıştık. Neydi bu? 1. Eşeyli üremedir. 2. Eşeysiz üremedir. Şimdi şu eşeysiz üremenin hepsini işlemiştik biz. Şimdi eşey hücresi demek ne demek? Eşey hücresi ne demekti? Üreme hücresi demekti. Peki üreme hücresi hayvan hücresi ise dişilerde yumurta, erkeklerde sperm, bitki ise polen, mantarsa neydi üreme hücresi? Spordu. Şimdi yumurta, sperm, polen, spor üreme hücresidir. Aynı zamanda eşey hücresi midir? Evet. Eşeyli üreme derse bana, eşeyli olumlu, yani üreme hücreleri kullanılarak gerçekleştirilen üreme şeklidir. Sperm, yumurta, polen, spor varsa eşeyli üremedir. Ama üremede yumurta, sperm, polen, spor yoksa, yani üreme hücreleri kullanılmadan gerçekleşen üreme şekline ne demiştik biz? Eşeysiz üreme demiştik. Şimdi şu eşeysiz üreme çeşitlerine bir bakalım. Neydi bu? Hemen bir işleyelim eşeysiz üremeyi, ardından eşeyli üremeye geçelim. Arkadaşlarım, eşeysiz üreme.
Neydi eşeysiz üreme? Üreme hücreleri olmadan gerçekleşen üreme şeklidir. Yazmayalım. Üreme hücreleri olmadan gerçekleşen üreme şekli. Neydi üreme hücreleri? Sperm, yumurta, polen, spor. Bunlar yoksa hangi üreme şeklidir? Eşeysiz üreme şeklidir. Şimdi eşeysiz üreme şeklinin temelini, yani eşeysiz üremenin temelini ne oluşturuyordu? Mitoz bölünme oluşturuyordu. Mitoz bölünme. Şimdi bunların çeşitleri vardı. Neydi bunlar? 1. Bölünerek üreme. 2. Tomurcuklanarak üreme. 3. Vejetatif üreme. 4. Rejenerasyon ile üreme. Bunlar neydi? Eşeysiz üreme çeşitleriydi. Şimdi bölünerek üreme. Bölünerek üreme kimlerde görülür? Tek hücreli canlılarda, bir hücreli canlılarda görülürdü. Kimdi bunlar? Bir hücreli canlılarımız kimdi? Amip, Öglena, Paramecium. Diğer adı ne? Terliksi hayvan. Evet. Bunlar nasıl çoğalır? Bölünerek çoğalır. Peki nasıl oluyor bu olay? Mesela öglenayı alalım. Şuraya çizeyim. Şu öglena. Tek hücreli canlı. Şöyle. Bu ne yapacak arkadaşlarım? Mitoz bölünmede hatırlarsanız hücre ne yapardı? Besin alırdı, alırdı, alırdı. Bu çekirdek hücreyi yönetemez hale geldiğinde bölünürdü. Bölünme emrini verirdi çekirdek hücreye. Peki nasıl bölünür? Bu şöyle ortadan ikiye bölünür. Ortadan ikiye bölünürse şu şekilde iki tane öglenayı oluşturur mu arkadaşlarım? İki tane öglenayı oluşturur. Bakın burada üreme hücrelerini kullandım mı? Hayır, kullanmadım. Sperm, yumurta, polen, spor yok. Canlı ne yaptı? Belli bir olgunluğa geldiğinde çekirdek hücreye bölün emrini verdi. İkiye ayrıldı. Bir hücreden iki tane hücre oluştu. Peki nasıl? Bölünerek oluştu. O zaman bölünerek üreme kimlerde görülür? Bir hücreli canlılarda görülür diyeceğiz. Bu bir. Eşeysiz üremenin ilk şekli. İki, tomurcuklanarak üreme. Neydi tomurcuklanarak üreme? Canlının vücudunda bir çıkıntı meydana geliyor. O çıkıntı zamanla gelişerek yeni bir canlıyı oluşturuyordu. Mesela en bilindik örneğimiz neydi? Bira mayasıydı. Bira mayası üzerinden gidersek bir tane bira mayası var. Bu bira mayası üzerinde bir çıkıntı meydana geliyor şu şekilde. Bu çıkıntı zamanla gelişerek yeni bir tane canlıyı oluşturuyor. Bakın başlangıçta bir canlı vardı, son durumda iki tane canlı var.
Oluşan yeni canlı ana canlı ile birlikte de yaşayabilir veya ana canlıdan bağımsız da yaşayabilirdi. Peki burada yine üreme hücrelerini kullanmadım. Ne yaptı? Bir tomurcuk çıktı. O tomurcuk yeni bir canlıyı oluşturdu. Eşeysiz üremenin hangi şekli? Tomurcuklanarak üreme. Peki kimlerde görülür? Bira mayası, deniz anası, sünger, maya mantarı. Bunlarda ne görülecek? Bir de hidra. Bu çok çıkar. Tomurcuklanarak üreme görülecek. Şimdi vejetatif üreme. Vejetatif üreme sadece kimlerde görülür? Sadece bitkilerde görülürdü. Peki nasıl tutacaktık aklımızda? Vejetaryen kime denirdi vejetaryen? Sadece bitkiyle beslenenlere denirdi. Peki vejetatif de oradan gelse sadece kimlerde görülür? Bitkilerde görülür. Peki nasıl olacak bu olay? Mesela annemiz bir komşuya gitti. Komşunun çiçeğini çok beğendi. Komşu bana bir tane filiz verir misin dedi. Komşu dalından, gövdesinden bir dal kopardı. Annene verdi. Annen o dalı aldı, suya koydu bir iki gün. Sonra toprağa dikti. Toprağa diktiğinde komşunun çiçeğinin aynısından bir çiçek daha elde etti. Peki annemiz bu işlemi yaparken çiçeğin tohumunu kullandı mı? Hayır, gövdesinin bir parçasını kullandı. O zaman vejetatif üreme nasıl gerçekleşir dersek, bitkinin gövdesinden, yaprağından, dalından bir parça koparıyorsun. Onu toprağa diktiğinde yeni bir tane daha bitki elde ediyorsun. Mesela patatesi sen karanlık, nemli bir ortama koyarsan belli bir süre sonra patatesin üzerinde yeşil yeşil filizler görürsün. O yeşil filizi alıp toprağa diktiğinde yeni bir patates bitkisi oluşturabilirsin. Peki sen onu yaptığında patatesin tohumunu kullanıyor musun? Hayır. Ne yaptı? Patatesin üzerindeki kısmını alıp diktiğinde yeni bir patates bitkisi oluşturmuş oldun. Yani bitki ise sadece bitkilerde görülüyorsa ne diyeceksin? Vejetatif üremedir diyeceksin. İşte kimlerde görülür? Patatesde görülür, çiçek bitkisinde görülür, söğüt ağacında görülür diyeceğiz arkadaşlarım vejetatif üremeye. Peki rejenerasyon nedir? Rejenerasyon da mesela deniz yıldızı. Deniz yıldızı nasıldır arkadaşlarım? Şöyle bir deniz yıldızımız var. Ben deniz yıldızının bir kolunu koparıyorum. Ama çekirdeği olması lazım. Çekirdeği yoksa o deniz yıldızı yaşayamaz. Yaşamasının emrini veren kimdir? Çekirdektir tabii ki. Şimdi kopan kısımlar şöyle. Bir de şu kısmı var. Kopan kısımlar zamanla ne yapacak? Kendini tamamlayacak. Bak, başlangıçta kaç tane deniz yıldızımız vardı? Bir tane. Son durumda kaç tane deniz yıldızı oldu? İki tane. Çoğaldı mı? Evet. Nasıl çoğaldı? Eşeysiz çoğaldı. Eşeysiz üredi. Peki eşeysiz üremenin hangi çeşidi? Rejenerasyon diyeceğiz. Yani canlının bir parçası koparılacak. Kopan parçadan da kendisinden de yeni parçalar oluşuyorsa buna ne diyeceksin? Rejenerasyon ile üreme diyeceksin. Peki mesela İnsanların vücudunda kendini yenileyebilen tek organı vardır. Nedir o? Karaciğer. Senin karaciğerin ya da benim karaciğerim ameliyatla alındı. Bir kısmı alındı. Tamamı değil, bir kısmı alındı. Bir kısmı alındıktan sonra geriye kalan, vücudumda kalan karaciğer zamanla kendini yeniler mi? Evet. Karaciğerden yeni bir karaciğer oluşmuyor. Olan karaciğer kendini tamamlıyor. Ya da şu en bilindik örneği verelim. Kertenkele. Kertenkelenin sen kuyruğuna bastığında senden korunmak için ne yapar? Kuyruğunu bırakır, kendisi gider. Peki kuyruğunu bıraktı, kuyruğundan yeni bir kertenkele oluşmadı ama kendisi bıraktığı kuyruğunu, yani eksik kalan kuyruğunu zamanla tamamlar. Bendeki kuyruğundan yeni bir kertenkele oluşmadı. Kendisi kuyruğunu tamamladı. Peki başlangıçta da bir kertenkele vardı. Son durumda da bir kertenkele var. Bu üreme midir? Hayır, yenilenmedir. Karaciğerim. Başlangıçta da bir karaciğerim vardı. Son durumda da bir karaciğerim var. Ama ne yaptı? Kalan kısmını tamamladı. Yenilendi. O zaman her yenilenme bir üreme midir? Hayır, bunu unutmayacağız. Şimdi ilk üreme şeklimiz neydi? Eşeysiz üreme. Eşeysiz üreme. Üreme hücreleri olmadan gerçekleşen üreme şeklidir. Sperm, yumurta, polen, spor yok diyeceğiz. 4 tane eşeysiz üreme şekli var. Bölünerek üreme kimdir? Bir hücreli canlılarda gerçekleşen üreme şeklidir. Kimdir onlar? Amip, öglena, paramesyum, bakteri, mavi yeşil alg. Bunlar da bölünerek üreme gerçekleşecek. Şimdi canlının belli bir olgunluğa geldiğinde sitoplazması, çekirdek ne yapacak? Hücreyi yönetemediğinden dolayı bölün emrini verecek. Bu öglena ne yapacak? Enine boyuna bölünecek. Boyuna bölündüğünde iki tane hücreyi oluşturacak mı? İki tane canlıyı oluşturacak mı? Evet. Üreme hücreleri kullanmadık. Canlı ne yaptı? Bölünerek çoğaldı. Hangi üremedir? Bölünerek üreme. Tomurcuklanarak üreme, canlının vücudunda bir çıkıntı meydana geliyor. Bu çıkıntı zamanla gelişerek yeni bir canlıyı oluşturuyor. Şu şekilde bir çıkıntı meydana geldi. Oluşan canlı ana canlı ile birlikte de yaşayabilir. Ana canlıdan bağımsız da yaşayabilir. En bilindik örneği bira mayası, yani şu örnek bira mayasıdır. Deniz anasında, süngerde, maya mantarında, hidrada görülür. Vejetatif üreme sadece bitkilerde görülür. İşte bitkinin dalından, gövdesinden, yaprağından bir parçasını alıyorsun. Onu toprağa diktiğinde yeni bir tane bitki elde ediyorsun ama tıpatıp aynısı. Hiçbir farklılık yok. Rejenerasyonda ne dedik? Deniz yıldızının bir kolunu koparıyorsun. Kopan kol da kendini tamamlıyor. Eksik olan deniz yıldızı da kendini tamamlıyor. Başlangıçta bir deniz yıldızı vardı. Son durumda kaç tane? İki tane deniz yıldızı. Peki deniz yıldızında görülür mü? Evet. Toprak solucanında görülür mü? Toprak solucanında da görülür diyeceğiz. Evet. Eşeysiz üremenin çeşitleri bunlar.